Sen niye disconnect oluyorsun lan?
Güzel şeyler verdi.
Başarım vermedi ama bana. Yes. Bu ne lan, niye yanmadı bu?
Can.
Hani efendim.
Amına koyayım.
Yandın mı lan?
Yakmasana oğlum. Ya.
Ya oğlum üç yüz elli mermisi kaldı. Asiktir, uçtum lan.
Oğlum bak senin yüzünden öleceğim şimdi.
Rahat rahat rahat. Asiktir siktir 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 siktir. Rahat rahat rahat. Oh yes. O çok <laughs> çok mal bir biçimde.
Atla aşağı.
Tamam, atlayacağım.
Denize atla. Salak kafamdan ne vuruyorsun?
Neyse, kurtarmaya geldim. Ben senin gibi değilim. Sen çıktın mı? Hala orada ne yapıyorsun sen ya?
Yüzüyorum biraz.
E ben senin headshot atmıştım, bak bir daha atacağım şimdi. Ka- Lan hareket etme. O siktir. Asiktir, yanıyorum. Eee! Yemin ediyorum bok çukur burası da. Tekrar at. Asiktir. Tabii önceden davrandım. Ben, benim vurmamı bekle lan. Asiktir, asiktir. Reload'u yap, reload yap, reload yap, reload, reload yap, reload. Bak şerefsiz <laughs> saklanarak geliyor. Oh. Çiu. Çiu. Oh yes. <laughs> Ne oldu? Beni öl- öldürmeye çalışıyordun.
Hadi bir dakika.
Neyse hadi. Hop kandırdım. Bu ne lan? Tuğçan. Ha. Tamam. Abi oyun bug'a girdi. Bak E'ye basıyorum da bok olmuyor.
E'ye basılı tutacaksın.
Ya tamam, E'ye basılı tutuyorum. Valla kusura bakma.
Şaşa. Bir saniye. Bir daha deneyelim. O tam da kalkmıştım lan. Ya.
Salak mısın Can ya?
Oğlum ey basılı tutuyorum ben.
Siktir git ya.
Oğlum. Ya yalan. Ne oluyor lan sana?
Kabul et.
Ama E'ye bastım.
Yalanını sikeyim ya.
Oğlum yalan söylesem ne oluyor lan?
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Yalan söylüyorsam ee, bir şey olmayayım.
Herifteki kaslar fena ama.
Öldürürüz abi. Kim oluyormuş o? Yes.
Off your ass while you finish Killbane. Good luck, man.
Benim adam nasıl maskesini giymiş?
Ha benim adama bak. Benim adam daha kaslı.
Ya git, en kaslısını ben yapmıştım. Ya bak. Benim adam artist bir biçimde, havalı bir biçimde kaslarını gösteriyor.
Seninki, seninki beyaz, benimki zenci.
Bizim adam maskesini aldı bir kere.
Küçücük kalıyor lan adam yanında.
<laughs> Gelsin, onu mu döveceğiz? Dıdıdıt. Dıdıdıt, dıdıdıdıdıdıdıdıt. O ne lan? <laughs> O, o müzik, bu müzik değil.
Ha şunları döveceğiz.
Oğlum arkada bunlar kız lan.
<laughs>
Oha öldüm. Kim öldürdü lan beni? Oha. Oha öldüm. Ben sen silah kullanıyorum. Hile hile bana sayılmaz mı? Nereden aldın lan o küreği?
Şurada da şey var.
Oha beyzbol sopası. Oha ne oluyor? Abi, geberin ya abi. Geber. Oha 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 herif de herif de köpek balığıyla dalıyor ya. Böyle şey olmaz ki. Köpek balığı nerede? Ya amına koydum, sen nereye gidiyorsun ya? Oğlum amına oh he öldüm lan. Hadi bakalım.
Hadi oğlum.
Hadi lan. Zencisin zenci, ırkını kullan. Hadi.
Zenci mi bu? Oha öldü. Oha. Oha siktirin gidin lan buradan. Aa! Hepinizi öldürürüm lan. Alayınız gelse öldürürüm. Oh hey, benim adam testereye bağladı.
Oh.
Siktim lan şimdi sizi. Oh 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 oh. Hop.
Salak beni de doğuruyor.
Yeah. <laughs> Wow, bu testere kim attıysa Allah ondan razı olsun. Geberin lan. Left four Dead oldu burası. Hop hop öldün çık. Video oyunu yapayım. Oha oha oha. Çok zevkli lan bu. Testere. Hop önümden çek.
Salak.
La oğlum önüme geçip geçip durmayın ya. Ben adam doğrarken önüme geçme. Bak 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 önüme geliyor. İnadına.
Sen geçme önüme oğlum.
Allah'ım burada duruyorum. Gelirsen var ya. Aa bu ne? What? What?
Ya abi.
<laughs> Vallahi kusura bakma. Yanlışlıkla sopamın tersine geldi. Testere gitti abi bizden, farkında mısın? Ne yapacağız? Bunu mu öldüreceğiz? Bir de ben bunları doğramıştım. Neyse.
Koru beni.
Sen nasıl çıktın? Ben niye çıkamıyorum? Demek tek tek kapışacağız. Ya olmaz ki böyle ya. Benim testerem yok ama.
Oha sikiyor beni, yardım.
Haza.
Aha şey geldi sahaya.
Oğlum ben niye çıkamıyorum oraya? Aa galiba buraya çıkacağız. Oh fuck yeah.
Wow, çok.
Ya ben çıkmak istiyorum sahaya. Ben çok iyi dövüşürüm. Sen yanlış yerdesin. Sen aşağıya inmen gerekiyor. Sen kolay işler yapacaksın, ben zor işler yapacağım.
Hayır ben zor işler yapacağım. Sik.
La oğlum ben video kaydediyorum. Bir kere benim oraya çıkmam lazım. Ama tabii şey sen kurduğundan dolayı da olabilir bu.
Hayır.
Hatta bence o yüzdendir direkt. Oha düştü. Basit. Geber ya.
Yes. Süpermiş lan bu.
Oha şimdi beni tuttu. Sen diğer bunu döveceksin sen.
Looks like the Stillwater Butcher isn't getting a moment's rest tonight.
Oha. Lan bir git bana Osmanlı tokatını attı. Oha ben mi geçtim? Fuck yeah, ben geçtim. Ee, ne sikim edeceğim ben burada?
That weapon can change the tide of the match.
Aa, <laughs> adam.
Bana bir şey at, aşağıya bir şey at. Çabuk.
Abi şark var burada ya. Şark mı atacağım ben şimdi sana?
Was just begging to be used.
At buraya.
Abi nasıl açacağız? Q değil. Aa geldi bu zaten ya. Şarkıyla döveceğim ben bunu.
To see some blood.
O o o ya.
Çabuk çabuk ver, öleceksin.
As oğlum nasıl vereceğim?
Çabuk şu köşeye gel, köşeye çabuk. Buraya doğru koş, E'ye bas.
Dıdıt dıt.
Arkaya dön.
Dıdıt dıt. Arkaya döndüm.
Ar ha bu.
Arkaya dıdıt dıt.
Silahı sikeceğim onu. Gel buraya.
Dıdıt dıt. Dıdıt dıt.
If the Butcher weapons, the audience may riot.
Sahneye bir şeyler attı, sikiyor beni. Aha geldi. Amına koydum şimdi onu.
Şeye git bak, şuraya git. Yes yes.
Kalkabilse benim herif.
Dur dur dur, buraya gel, E'ye bas. Buraya gel, E'ye bas. Kaç kaç kaç. Dövemezsin sen, beceremezsin bunu.
The charge again. Another miss from Killbane.
Beceremezsin demiştim.
The champion cannot
Bir bok yapamadım.
Ebesini atlıyorum, görmüyor musun? Şu aşağıdakileri öldürsen.
Ama alın lan geber. Dıdıt dıt. Ricky neydi lan, Ricky miydi o adamın adı? Rocky. Neydi lan o?
Raki Raki Raki. Of. Herifin taşakları gitti.
Go, whoa!
Ya ben gelsem ben daha iyi döverdim de. Hop. Geber.
<laughs> Oha. Herifin hayat damarları gitti.
Hop. Geber. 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 Dıdıt dıt. Dıdıt dıt. Dıdıt dıt. Dıdıt dıt. Dıdıt dıt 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 dıt.
The power of
Lan sahanın içine girdi bu herif.
Oha akrep.
just laying on the mat.
E girer oğlum. Bot sonuçta. Dıdıt dıt.
If the Butcher doesn't start using those weapons,
Ne yumruk attım be. Ne yumruk attım be. Dıdıt dıdıt.
still walk. You won't even realize how insignificant you are when I both with the Apocalypse.
Gelin lan. Hepiniz. Oha. Ben mi geçtim? Fuck yeah.
That's a lot of talk for someone who thinks they're gonna win.
R. R. R.
You've
Gelin lan buraya. Hepinizi sikerim.
listen to the crowd chant my name. I am come to life, and your nightmare.
Oğlum bugda kaldı herif lan.
Ya burada niye kimse yok?
They wake up.
Oğlum yerin altında herif, görmüyor musun?
Was.
Sana bakıyor yerin altından. <laughs>
<laughs>
<laughs> Gördün mü? <laughs>
Ne yapacağız?
Last last checkpoint yapacağım.
Tamam, tava basayım mı? Yok lan, disconnect, niye disconnect değil? Saat kaç lan bu arada? otuz dokuz dakika geçmiş. Ee, on üç. O, what? Disconnect. What? Ha.
Ha. Buraya bir şey atın.
Oo.
Bir şey atın buraya. Aha geldi.
Hop. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı dı. Dı dı dı. Ya o kadar adam öldürmüştüm ya. Saymamış. Ve bayağı bir şeyden gitmiş abi bu. Dı dı dı. Abi nereden seyretmiş lan bunu? Dı dı dı. Dı dı dı. Oh yes, oh yes, tecavüz oluyor. Dı dı dı. Neyse. Ne güzel kapattım be. Ah geber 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 pislik. Dı dı dı. As öl. Ya. Ah. Dı dı dı. Lan kanım çıktı. Dı dı dı. Dı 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 dı. Ne yapıyor benim adam ya? Dı dı dı. Dı dı dı. Dı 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 dı. Ne güzel efekt yaptım be.
Ben herifin amına koyuyorum ama yalnız.
Ya nereye koyuyorsun? Ben burada kaça kaç dalıyorum. Burada üçe bir dalıyordum. Az önce kim bilir yirmiye bir dalıyorum lan ben. on beş kişi geldi buraya. Neyse.
Of, herifin natlar gitti.
Dı dı dı. Dı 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 dı. Geber geber. Tek tek gelin lan.
Of, herifin kafada gitti.
Tek tek gelin. Tek tek gelin. Herifin kafa gitmemiş yerinde.
Killbane's knocked out again.
Ee, şunları basalım da. on beş kişi bana saldırıyor da ben ölmüyorum.
<laughs>
Yok. Olmadı. Adam ol lan. Dı dı dı. Dı dı dı. Asittir.
Elleme onu, elleme. Seni de içeri girsin mi girsin o. Sen
Ya gir. Hadi adamsa erkeksen içeri, içeride kapışalım lan. Ben de senin arkadaşlarını öldürürüm. Tamam ellemiyorum. Bıraktım.
kaç kaç ondan uzaklaş, koş.
Dı dı dı.
<laughs>
Şunu öldürdüm de tamam. O rank up yaptım lan. Upgrade.
Oğlum upgrade yapacağız lan neyse. Dıdıt dıt. Dıdıdı dıdıt.
Bunun işi bitti ya.
Bence hiç de bitmiş gibi gözükmüyor. Dıdıdı dıdıt. Dıdı dıdı dıdı. Dıdı dı.
Görüyor musun ben ne yapıyorum?
Tecavüz. Bu sesler nereden geliyor? Biz şu anda ringde miyiz? Aynen.
Herif gitti. Oo bak ben nereye çıktım? Tepelere çıktım.
Tam Smackdown oldu yemin ediyorum. Şak şak. Aha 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 aha. Çok iyi. Combo yaptım. Komboya bağladım. Combo. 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 Sahaya yabancı cisim fırlattılar. Neyse.
Ready for your close-up?
Ne oldu? Atar yapıyordun. Ha, orada atar yapıyordun. Baba bak benim adam da oluyor şu anda. Hop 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 hop. Fuck yeah.
Smile, Killbane. We're going nationwide.
Oha benim adam dövüyor şu anda. Baba bak benim adam bozdurup bir kaldırdı. Oo maskesini de kaldırdım. Atarını sikeyim sen.
Seen the face
Evet. Oo bak benim adam şimdi şey de yapacak.
It's a man with the receiving
Kaslara bak kaslara. Neyse.
Kilbeyin tipi gördün mü sen?
Evet. Mal gibi bir şeymiş. Benim adam şu anda ringde. Oha. Gene öldürdü Killbane şeyleri. Oha. Böcek gibi ezdi.
Tipe bak.
Bu ne ya?
<laughs>
F on iki. Fotoğrafını çektik. Böyle bir herif olmaz olsun. Ölsün gebersin. yirmi dokuzuncu seviye oldum. Fuck yeah. Bu ne ya? Escape'e basınca ne oluyor? Ne, ne geçiyor eline? Ben de basacağım şimdi. Aa başarım kazandım.
Başarım kazanıldı. Ye. E S C oğlum niye şey yaptın?
Ne bileyim sen basıyorsun ben de basıyorum. Neredeyiz lan? Burası neresi?
Salak polisin önünde hareket şey hareket yapıyorsun ya.
Yaparım yaptım Allah Allah.
Fucking with?
Kabul et.
And I'm still the best. Pierce, you heard anything about what happened to Killbane? We need to know where he is.
Abi bu Saints Row'da ben polisler beni aradığını hissedemiyorum ya.
Playing chess again, aren't you? Damn it, Pierce.
G T A daha güzel. Hatta G T A beş daha da güzel.
Bu da holiganlık. Holiganlık ne?
G T A beş.
Slogan var amına.
Abi PlayStation'da neden grafikler kötü biliyor musun? Ben çözdüm olayı. Neden biliyor musun? Sor bana.
Neden?
Neden biliyor musun? Xbox Microsoft'un yaptığı bir ürün ya.
Ee.
Bütün oyunlarda Windows'ta yapılıyor ya. O yüzden senkronizasyonu basit oluyor. Ama PlayStation olunca, yani Sony'nin yaptığı bir ürün olunca şey oluyor. Senkronizasyon daha zor oluyor. O yüzden grafik düşüyor. Ya.
Ya.
Mesela Steam makine var ya, Steam, SteamOS şey olacak ya, Steam'de konsol yapacak ya.
Ee.
O Linux tabanlı olacağından onun oyunları daha pahalı olacakmış. Yani öyle tahmin ediliyormuş. Çip şeyle röportaj yaptı da ben de orada gördüm. Ya bilgilendirmiş oldum böylelikle. Herkesi.
Dünyayı kurtardım.
Sağ ol. Her gün kurtarıyoruz. Oh yes. Çok güzel uçtun ha. Ne hareket yaptım be. Bu ne ya, biz niye aranıyoruz?
Senin yüzünden.
Salla. Penthouse en çok sevdiğim yer. Benim evim burası ya. En güzel yer burası.
So what's up? Heard back from Legal Eagle.
Aynen.
Studio wants you to do a screen test for Gangsters in Space. No, fuck that. We're done being corporate whores. So who's...
Gerçekte de böyle bir yer var mıdır lan acaba? Ah siktir. Penthouse'un içine sıçtılar lan. Lan.
Hayır.
Niye?
İyi ki güzel dedin yarak kafalı.
God damn it.
Ha siktir, zaten yere düştün.
The hell is going on?
Ya düzenlenir oğlum, ne var?
We gotta get down there.
Son görev mi lan bu? kırk sekiz dakikadır oynuyoruz. Ha, aynen abi, abi son görev bu mu? Alo.
Bu bu.
What? Ne oluyor?
Bu galiba ya. Evet.
Az siktir ya. Oynamak istemiyorum.
Fights everywhere.
Bitmesin oyun.
Some of these assholes down before they destroy the place.
Nereye gidiyoruz lan bu arada?
I'll keep my ear on the police band. Let you know where things are really bad.
Thanks, Kinzie.
Ha siktir, yanlış yol. Abi kim sürüyor bunu?
Man, you can always tell when you've been driving.
Ben.
Ha, aynen ben de ben sürüyormuş gibi şey yapıyordum. Kontrol etmeye çalışıyorum. Ben ne yapacağım lan?
Ateş et işte sağa sola amına koyayım ne bileyim.
Hop. Ratatatat. Sen bizden değilsin. Hop hop.
Clear the area.
Any of these assholes standing?
Oyun bitince G T A'daki gibi şey oluyor mu? Tekrar oynanabiliyor mu bu oyun? Yani be, gezebiliyor musun?
Now you gonna stand our ride. Don't fuck with the Saints.
İnelim bence Can.
İyi, iniyoruz. İndik. Okay, ne, ne halt edeceğiz? Buradaki şeyleri mi temizleyeceğiz? Abi sen bir gelsene bana.
Just warming up.
Eee... Zaten asittir. Bizim adam vurdu. At at at. Bunu da öldürdük. Siktir bir şey. Aa, roketim bitmiş. Üzdü. Bu ne ya? Maytap kim atıyor ya? Çatapat. At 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 at. At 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 at. At at.
Pezevenk öl. Öl ananı siktim çocuğu.
Öl. Arkamdan kim vuruyor ya beni? Şunu da sıkayım. Ha sen bizdensin. Sen geç.
Love the wet.
Oha ne düştüm be. Ha bu bizden. Geç. Abi şeyi beraber oynar mıyız?
Neyi?
Has siktir. Sıçtık. Abi gel buraya. Buraya gel.
Ben öldürdüm bir tanesini.
Ah, olay burada.
Kafası patladı.
Bunu nasıl öldüreceğiz?
Çok kolay bak şimdi.
Oha nasıl öldürdüm lan? Aynen lan, nasıl öldürdüm?
Still more to go. After you.
Minigun'ı alayım da. Gel lan o zaman. E minigun'ın varmış senin. Minigun da çok kolay tabii ki de.
Of course I won. About time the crew showed up.
Sen bizimsin. Abi Steam indirimlerinden düşerse ben Saints Row'u e, almayı planlıyorum. Beraber oynar mıyız şey?
Neyi? Dördü mü?
He.
Oynarız.
Aynen.
Aynen şimdi gidiyoruz şeye. Yürü çabuk binin. Diğer bölgelere.
Okay. O siktir.
Allah pardon.
Lan bir.
Şu ayı nereye binecek acaba?
Tabii ki de.
Diğerine bin çabuk. Allah araba çöktü amına koyayım.
And people probably hit that all the time.
Oha ayı uçtu, ayı uçtu, ayı uçtu. Dur geri gel.
Ayı nereye? <laughs> Oha ezdik ayı.
<laughs>
Çabuk ayı.
Ta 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 ta.
Ben de şunu falan öldüreyim de. Hop. Taksi indirdim. Üzdü ya oyunun sonu olması. Şimdi çok tuhaf olacak. Ha siktir, buradan uçamayız ki biz.
That was some fucking awesome driving.
Uçamışız. Aha kaldık.
Böyle kaldık biz.
Aa, ne, ne sikimetse ha çıktık. Ben Penthouse'a gitmek istiyorum.
Aa, zombilerin olduğu bölge.
O zombiler. Ratatatatata.
Talent to hit all that shit.
En çok sevdiğim silah. Beyler bu oyunda en çok S M G'ler güzel ya. Senin en çok sevdiğin silah hangisi?
Ya şerefsiz pezevenkler ya. Ölüm burada amına kodum.
Diğer iki oyunda görüşürüz. Geber, geber. Diğer iki oyunda görüşeceğiz.
Güle güle kaltaklar.
Ah, just a fender bender.
Şerefsizler. Abi ne uçtu araba ya. Ratatatatata.
I am the greatest! Oleg, you okay over there? Never better. More than I can say for Stan.
Sana vurayım biraz.
Allahu Ekber.
As.
You ain't lost a step.
Mermi yok. Okay, in in in. İn arabadan. İn in in. Oha ne oluyor? Hop. Hop. Şunu bir alayım.
You fight with the strength of Achilles.
Bana niye vurdun hayvan? Okay. Ratatatatata. Ratatata. Geber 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 geber. Hop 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 hop. Lan bir ölmedi ya. O benim kafa niye kıyak?
Kurtarsana şu ibneyi.
Saints are gonna own this city.
Sen bizim adamsın. Sana ön. At. Ratatatat. Oha. Herifte roket atar var. What? Kim öldü? Kim öldü? Kime help? Abi gene aynı herif ya. Kalk kalk kalk. Kalk kalk. Okay. Hay amına koyayım. Şeyimiz öldü. En önemli adamımız öldü lan. Asıl şeyim yanıyor. Aa! Oo ben öldüm. Ben gittim.
Evet, tamam düzeldim. O has <laughs> adam adam ben öldüm. Neyse sorun yok, sorun yok. Like geber. Ah, hold E, hold E, kaldır bakayım. Ben ölüyorum. Ölmem be. Gel Allah.
Bir yere gidip sık saklanalım bence.
Ya niye saklanacağız? Kimden saklanacağız? Korkmuyorsun onlardan.
Salak cephanemiz de bitecek.
Öl. Benim cephane bitti zaten ya. Hop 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 hop. Kaçma, erkek gibi savaş. Arkamdan lazer diyorum yemin ediyorum. Oo geberdi bizim hayvan. Öldü. Bir şey fail.
Oleg nasıl öldü lan?
Abi hayvan galiba lazer sıktılar.